Bu videodan sonra derslerine bakış açın değişecek. Şimdi öncelikle direktman konuya girmek istiyorum. Sana şöyle bir tane kağıt göstereceğim. Bu bir test. Tamam mı? Hani böyle üç saat dört saat bir konu üzerinde çalışıyoruz. Daha sonra bunun için bir test çözüyoruz. Testi çözüyoruz ve doğrularımız, yanlışlarımız çıkıyor ortaya. on soru çözüyorsun, altı doğru çıkıyor, dört yanlış çıkıyor. Kendine sinirlenmeye başlıyorsun. Kendi kendine diyorsun ki ya ben o kadar çalıştım, o kadar emek verdim, o kadar savaştım, ettim bilmem ne. Ben bu kadar masanın başında oturuyorum. altı doğru yapıp dört yanlış yapmak için miydi? Bu muydu yani? altı doğru için mi yaptım bütün bunları diyorsun kendi kendine. Şimdi doğrularını bir tarafa, yanlışlarını bir tarafa koyalım. Sana şöyle bir soru sormak istiyorum. altı doğru yapmak seni başarılı mı yapar, başarısız mı? Şöyle bir düşünüyorum. Eğer lisedeki ben olsaydım, ya altı doğru ne demek ya? Berbat bir sonuç derdim kendi kendime. Ama lisede olsaydım. Şimdi eğer bana biri gelip deseydi kaç doğru yaptın? Doğru yapıp yapmamamın bir önemi yok. Etraftaki insanların ne yaptığı önemli. Diyelim ki hepimiz otuz kişi bir sınıftayız. Ve ben altı doğru yaptım. Ama sınıfın en yükseğini ben yaptım. Bu beni başarısız mı yapar? Yoksa sınıfın en başarılı öğrencisi mi olurum? Tamam. Diyelim ki daha iyi olmak istiyorsun. altı yerine sekiz doğru yapmak istiyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Burada yolun ikiye ayrılıyor. Bir, ya az çalıştın, kendini kandırdın çalışırken, bir şeyler yanlıştı, bir şeyler sıkıntılıydı ve bu yüzden başarısız oldun. Bu sonuca inanmıyoruz. İkinci bir sebepse dikkatin dağıldı. Olabilir. Her insan olabilir. Dikkatin dağılabilir. Hani olabilir böyle şeyler. Soruyu çözerken aklına bir şey gelebilir. O masanın başına üç saat oturduk diye üç saat boyunca odak olmak zorunda değiliz. Arada kafan dağılır. Aklın manitaya gider. Aklın spor maçına gider. Ne bileyim herhangi bir şeye gider. Akşam yediğin yemeğe gider. Ailenle tartışmana gider. Gider, yaparsın o yanlışı. Olur. Sana olan bana da oldu. Hepimize oldu. Dikkatim dağıldı. C işaretlemişim. Belki de soruyu B çözmüştüm. Olur. Böyle şeyler normal. Test dediğimiz şey testtir. Kendini denemek. Kendini öğrenmek. Neleri öğrendiğini, neleri öğrenmediğini, nelerde hatan olduğunu, nelerde eksik olduğunu öğrenmek, neleri iyi yaptığını, nelere bir daha bakmaman gerektiğini, nelere tekrar tekrar bakman gerektiğini öğrenmektir. Şimdi sana bir sorum daha var. O sorum da şu. Diyelim ki sen on tane soru çözdün. on soruda sekiz doğru yaptın. Bu yeterli mi? Durum yani iyi gösteriyor. onda sekiz gayet yeterli. Öğrenmişim o zaman bu konuyu. Peki senin üç saat boyunca çalıştığın bir konuyu, üç saat boyunca öğrendiğin bir konuyu on soruyla geçebiliyor musun? on soruyla.
yirmi? otuz? Ben sana doğru sayı sayısını söyleyeyim. Doğru sayı sayısı minimum hata yaptığın andır. Sen diyelim ki matematikte herhangi bir konudan başladın. Bir test çözdün, onda beş doğru. Bir daha çözdün, on soruda altı doğru, yedi doğru, sekiz doğru, dokuz doğru. dokuz. Herkes hata yapar. dokuza kaldık diyelim. Bir sonra bir daha test, test çözdün. dokuz, yine dokuz. Her şey dokuzu böyle sürekli iki test, üç, üç tane test çözdün. Hepsinde dokuz kaldı. O zaman tamamdır. Ama burada kaçırmaman gereken önemli bir nokta var. En başa dönüyoruz. Diyelim ki on tane soru çözdün. altı doğru, dört yanlışın var. Ya böyle konuya bakıyorsun, tamam mı? Böyle ya ben her şeyi öğrenmişim abi diyorsun. İşte bu bu tamam bu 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 bu. Gözünü kapatıyorsun, söylüyorsun söylüyorsun. Tamam bu bu şu şu bu bu. Ama bir bakıyorsun kağıdına. Ya abi bu ne bu hangisi? Burada bunu nasıl koyacağım? Bilmiyorsun. Hani diyorsun ki benim çalıştığım konu soru. Ne alaka? İkisi birbirinden alakasız diyorsun kendi kendine. Böyle anlarda, böyle anlarda yapmanı istediğim tek şey şu. Yanlış mı bu soru? Yuvarlak içine alıyoruz abi. Yuvarlak içine. Aldık mı? Aldık. Şimdi bu soruyu götürüp hocamıza soracağız. Hocamıza soracağız. Kendimiz çözemedik. Kendimiz burada ne olduğunu anlamadık. Peki hocaya sorarken ne yapacağız? Hocam merhaba. Hocam sizi çok rahatsız ediyorum. Özür dilerim. Kusura bakmayın ama vallahi bir, birkaç tane sorum var. Hızlıca sorup... Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. O öğretmenin orada o duran devlet görevlisinin veya özel dershanede özel okuldaysan fark etmez. O insanın görevi, ki ben de bir öğretmen adayı olarak söylüyorum. Orada sizin öğrenmek istediğiniz şeylerde size yardım etmek. Bir tane teneffüsüm var, beni rahat bırak diyemez sana. Sen bilgiye aç bir insansın. O zaman diyeceksin ki o adam geldi sana dedi ki ya işte Ahmet, Ayşe, ben teneffüsümde birazcık dinleneyim. İnsan hani anlayışla karşılamak zorunda böyle anlarda. O zaman dersin ki hocam madem öyle diğer teneffüs geleyim mi? Diğer teneffüs olmaz mı? O zaman dersin ilk bir beş dakikasında bu sorulara bakın. Hocanızın ne olursa olsun bırakmayın. Diyelim hoca yorgun argın şey yaptı. Tamam hadi gel dedi. Oturdunuz. Hocam soru bu. Bak işte şurada iki ile üçü topluyorum beş. beş ile işte beşi topluyorsun on. onu ikiye bölüyorsun beş. Hocam ben sorunun cevabını istesem arka sayfasında zaten cevabı var. Ben anlamadım. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Gideceksin. Hocam. Hoca şimdi anlatmaya başlıyor. Çözecek. Hocam ben çözerken ben şöyle şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Olmadı. Sen çözdüğün soruları biliyorsun. Doğru yaptığın soruyu nasıl çözdüğünü biliyorsun. Sen yanlış çözdüğün soruyu da nasıl yaptığını bileceksin. Yanlış yaparken nasıl yaptığını bileceksin. Yanlış yaptın. Hocam ben yap toplarken iki ile ikiyi topladım beş. beş ile beşi topladım on altı. on altıyı üçe böldüm beş dedim. Hani böyle yaptım hocam ben. Ne ben nerede yanlış yaptım? Böyle anlatacaksın. Sen kendi hatanı kendin söyleyeceksin Diyeceksin ki hocam ben böyle böyle yaptım çıkmadı. Peki ben ne yapacağım? Bak sen gel. Bak o zaman hoca da diyecek ki bu adam istiyor öğrenmek. Bu adam sorunun doğru cevabını istemiyor. Arka sayfada var. Diyecek ki gel o zaman bak. Şimdi bak şimdi Pisagor teoreminde şöyle bir şey var diyecek. Sana bir bakacaksın. Bak iki dakikada o çözemediğin soruya dair olan konudan çözemediğin konuya dair olan kısmı sana anlatmaya başlayacak. Ben bunu her zaman yaptım. Her zaman da yapmaya devam ederim. Dershanedeydim. Dershaneye gittiğim zaman bazı sorular vardı. Böyle konuyu tamamen öğrenmiş durumdaydım. Soruyu böyle çözüyordum. Ama böyle içimde bir açlık oluyordu o konuya dair. Hani böyle ya ben bunu çözüyorum da böyle bir tane daha çıksa tamamen kumar olacak. Doğru çıkacak, yanlış çıkacak, emin değilim şeyinde oluyordu. Özellikle mesela o soruyu şey yapardım böyle. İşte bütün soruları doğru yanlış yapardım. O soru boş olurdu. O soruyu işte cevap B'dir, ben C işaretlerdim. C. Altında böyle çizerdim ki hoca soruyu çözdüğümü zannetsin. Daha sonra giderdim. Ya hocam ben bakın böyle hepsini teker teker çözdüm, sıkıntı yok. Ben bu soruyu çözemedim hocam. on tane soru çözdüm, şu soruyu çözemiyorum hocam. Ne yapacağım, ne edeceğim? Hocalarınızı kandırın ya, kandırın. Vallahi kandırın. Bu kötü bir kandırma değil. Bu size tam verimini sunması için hocaya güzel sözler söylemek. Hani bir sevgiliniz olur, ne bileyim annen babanız olur, annenize güzel sözler söyler, güzel yemekler yapsın diye falan veya gönlü hoş olsun diye. Bu da öyle bir şey. Öğretmeninizin gönlünü hoş etmeniz lazım ki ondan o bilgileri emin. O adam yıllarca lisede, üniversitede, daha sonrasında binlerce öğrenci mezun etmiş, binlerce soru çözmüş. O adam artık bıkmış. O adam artık bıkmış abi. Her dakika soru çözmekten, her dakika şey yapmaktan bıkmış. Adam diyor ki teneffüse çayımı içeyim, dinleneyim. O adam şey o, akşam eve döneyim, televizyonda maçımı izleyeyim. O adam böyle bakıyor olaylara. Belki daha modern bir hocadır, daha farklı şeyler yapar. Buradan bütün hocalara selamlar. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ama onun dışında hocalarınızın kanını emmek istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Bırakmayacaksın hocanın peşini. Hata yapabilirsin. Test. Hata yapabilirsin. Deneme. Deneme sonucum kötü geldi, inanmıyor. Abi deneme kendini test edeceğine. Sen denemede hatan çıktığı zaman sevinmen lazım. Deneme dediğimiz yer denemedir. Deneme, test etme, kendini öğrenme, hatalarını fark etme. Ya sen düşünsene işte e, bugüne kadar kendini hep kandırmışsın. İşte test var. He, bakayım. Bir, evet, evet A zaten ya. Şuradan öyle evet. İki evet B. Arkaya bakıyorsun, cevap yazıyorsun. onda on, yirmide yirmi. Deneme sınavına giriyorsun dershanede. Yanındaki arkadaşından kopya çekiyorsun. Kopya çekiyorsun. Oo aferin Ahmet. Bak geçen sınav üç yüzdü, bu sınav dört yüz elli. Nasıl? Çok çalışıyorum. Yer mi? Yemez. Üniversite sınavına bir girersin, bir kalırsın. E, dört yüz elli idi. Kendini mi kandırıyorsun? Yapma. Arkadaşından kopya çekmiştin, dört yüz elli idi. E şimdi görelim seni. Bu denemeler, bu testler, bu sorular senin kendi hatalarını öğrenip doğru yolu bulman için bir fırsat. Lütfen, bak lütfen diyorum, bunları iyi değerlendir.
Kaçma onlardan ya. Kaçma, onlar senden kaçsın. Her bir soruyu rakibin olarak gör. Benim bir tane matematik hocam vardı. Çok severdim dershanede hocamı. Sürekli başı çok doluydu ama böyle her soru götürdüğümde o adam çok severdi bizim so- soru götürmemizi. Böyle bakardı soruya. Hani sen böyle çok acıkırsın da böyle önüne çok sevdiğin bir yemek koyarlar. Üf, dersin ya aman Allah'ım ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi diye. Adam böyle soruyor. Oo Mert hoş. Evet. Bak çok güzel bir soruymuş bu. Bak sen şunu kaçırdın büyük ihtimal. Diye başlardı böyle, ağzında da bir şive vardı. Bu şekilde çözerdi sorularımı. O adamın o iştahı, o arzusu o kadar güzel gözükürdü ki bana. Hani keşke desem, kendi içimde diyordum keşke soru çözemesem de hocaya götürsem. Hani yaptığın şeyi sen de yaparken rakibim ya bu soru benim. Oğlum seni parçalayacağım de ya. İste. O an iste. Ondan sonra ne olur? Ne biter? Üniversite sınavına girip çıktıktan sonra, lise sınavına girip çıktıktan sonra, yazılına girip çıktıktan sonra görür değerlendiririz. Ama eğer sen gerçekten çalışırsan, gerçekten hakkını verirsen, sen gerçekten ahlaklı bir şekilde çalışır, ne yapman gerekirse saatli bir şekilde ne kadar gerekirse yaparsan, tamam ne kadar gerekirse yaparsan sen on sorudan altı doğru da yapsan istediğin şeylere ulaşırsın. Çünkü Ö S Y M, lise hiçbir yerde, yazılılar hariç, okullardaki yazılılar hariç her yerde en çok doğrusu olan kişi üniversiteyi kazanır. on soruda en yüksek doğru yapan üç ise üç doğru yapan tıpa gider. Bunun hiçbir zaman şeyi yok. İşte insanlar gelir derler sana işte. Ya ben geçen seneye göre işte on bindeydim de bu sene elli bindeyim. Ya bu sene şeydi. E tabii niye? Sınav bu sene kolaydı. Puanın o yüzden yüksek geldi. Böyle şeylerle kendinizi kandırmayın. En çok doğruyu yapan en iyi başarı sırasına ulaşır. Sen işte full çekeceğim, full çekemedim, niye çekemedim, niye yanlış değil. Sen sıralamana bak. Sınıfın otuz kişi ise örnek olarak, sınıf olarak en küçük gruptan alalım. Sınıfın otuz kişi ise sen bu otuz kişiden en iyisi olmak istiyorsan, full çeken sen olmak istiyorsun ya, o otuz kişiden birinci olmaya bak. Sen otuz soruda otuz doğru yapacağım, otuz doğru yapamadım niye deme. Belki bir tane gerçekten matematik hocaları bile girdiği zaman lan bunu şuradan, oha gerçekten buradan mıymış diyebilecek de bir soru var belki orada. Yapamayacaksın. Oluyor, her sene sınavlarda çıkıyor. Böyle şeyler çok normal ya. Bak böyle şeyler çok normal. O yüzden en iyi yapan sen olmaya bak. Her şeyi bu hayatta sadece sınav değil, hayatın içinde en iyi yapacak kişi muhakkak sen olmalısın. Unutma, bir hayatın var, bir hayat yaşayacaksın, sonra bu dünyadan göçüp gideceksin. Öleceğiz. Sen de ben de gideceğiz. Yani o yüzden sıkı çalışmaya bak, pes etme, hatalar yap, hatalarından ders çıkar. Sonunda bir bakacaksın ki bir sürü yol kat etmişsin ve bakacaksın ki arkana seninle aynı hataları yapanlar pes etmişler. Seninle aynı hataları yapanlar bırakmışlar. Bırakmışlar.
O gün diyeceksin ki ben iyi ki o hataları yapmışım ve o hatalardan doğru yolu çıkarmışım. Hayat bir sınav gibidir. Hata yaparsın, hatalarından tecrübe edinirsin, sonra da insanlara ilham olursun. Lisede öğrendiklerim, üniversitede öğrendiklerim, şimdi kamera karşısında size anlatacağım şeyleri oluşturdu. Sevgiyle kalın.